Naber hamster dostlarım ve hoş geldiniz. Hiç paranızı nasıl artıracağınızı merak ettiniz mi? Bu konuda kafasını kaşıyan tek kişinin ben olmadığına eminim. İşte bu yüzden bugün stratejinizi ciddi şekilde güçlendirebilecek birkaç video topladım. beş yüz dolarlık mütevazı bir birikimle başlamaktan Tesla gibi büyük isimlere yatırım kararı alanlara kadar her şey hakkında ipuçları ve içeriden bilgiler bulacaksınız. O halde hadi ilk videoya dalalım ve tadını çıkaralım. beş yüz dolarım var. Bununla ne yapmam gerekiyor? Hedef nedir?
And what's the goal?
Sadece daha fazlasını elde etmek. Daha fazla para kazanmak için ne yapacağınızı biliyor musunuz?
Do you know what you're gonna go do to make more money?
Belki yatırım yapılabilir. Gayrimenkul, hisse senetleri. Öncelikle sadece birini seçmelisin.
First off is you just gotta pick one.
Çünkü eğer üç ya da iki şeyi denersen bu kazandırmaz.
'Cause if you try to do three or two, it's not a winning recipe.
Başarı ipuçları bırakır.
Success leaves clues. If you talk to people that have won and made a lot of money, they will all tell you they did one thing for a long period of time and then they won.
Eğer başarılı olmuş ve çok para kazanmış insanlarla konuşursan hepsi sana uzun süre tek bir şey yaptıklarını ve ardından kazandıklarını söyleyecektir. Yani tek bir şeyde kalıyorum. Evet, buna odaklanmak denir.
Yeah, it's called focus. You know what focus stands for?
Odaklanmanın ne anlama geldiğini biliyor musun?
Follow one course until successful.
Tek bir hedefi başarıya ulaşana kadar takip etmek.
You got five hundred bucks, pick one thing.
beş yüz doların var, bir şey seç.
If you go all in and the money goes away and you didn't win, you'll learn so much about yourself.
Her şeyi ortaya koyarsan ve paran biterse, kazanamazsan bile kendin hakkında çok şey öğrenmiş olursun.
It's worth doing that.
Bunu yapmaya değer. Hatalarından öğrenirsin. Öğrendiğin sürece bunlar hata olmaz.
They're not mistakes if you learn.
Bir sörf tahtasından düşmek gibi.
It's like falling off a surfboard the first time you surf.
Sörf yapmayı ilk denediğinde başarısız mı oldun?
Did you fail at surfing?
Hayır, hayır. Sadece sörf tahtasında nasıl durulmayacağını öğrendin.
No, you just learned how not to stand on the surfboard.
Evet, tekrar ayağa kalkarsın.
Get back up.
Tam üstüne bastın. Aynı anda üç ceviz kapma peşine düşersen hiçbirini yakalayamazsın. Ayrıca hata yapmaktan korkma. Böyle öğrenilir. Ya da sonuçta sadece videolarımızı izleyip başkalarının hatalarından da öğrenebilirsin. He he. Tamam, şimdi büyük markalar hakkında konuşalım. Onlara yatırım yapmanın çeşitli yolları var ve her yöntem kendi küçük detaylarına sahip. Kendi planlarında biraz kaybolmuş gibi görünen şu adama bir kulak verin. Para kaybettiğim tek araba Tesla Roadster.
The only car I've lost money on, the Tesla Roadster.
O arabayı başlangıçta yaptığım beş bin dolarlık bir yatırımdan aldım.
I bought that car originally from a five thousand dollar investment I made back in twenty nineteen when it was trading dirt cheap, when people were fearing that they're gonna go bankrupt.
iki bin on dokuzda insanlar batacağından korkarken çöp gibi ucuzken alım yaptım ve bu beş bin dolarlık bloklardan birini yüz otuz bin dolara sattım.
And this is one of those five thousand dollar blocks that I sold for a hundred thirty thousand dollars.
Tüm Tesla hisselerimi zirvede üç yüz on dört ila üç yüz yirmi dolar arasında sattım.
I sold all of my Tesla stock at peak at three hundred fourteen to three hundred twenty dollars a share.
Yani maliyet temelim düşüktü ama hala Tesla'ya inanıyordum. Hala Tesla ile ilgili bir şey yapmak istiyordum.
So my cost basis was low, but I figured I still believed in Tesla.
O yüzden bu yüz otuzu alıp bir Roadster'a yatıracağım dedim.
I still wanna do something Tesla related. So I'm gonna take that one thirty and put it in a Roadster.
Böylece hisse yerine Roadster'ı takas edebilirim diye düşündüm.
So I could trade that instead of the stock, the Roadster.
Gelecek beş yılda Roadster'ın hisse senedinden daha iyi olacağını düşündüm.
I figured for the next five years, I think the Roadster is gonna do better than the stock.
İlk yıl hisse senedi dibe çöktü. üç yüz dolardan hisse başına yüz dolara kadar düştü ve bu dahiceydi.
For the first year, the stock plummeted. It went from three hundred to like a hundred dollars a share.
Çünkü Roadster'lar gerçekten iyi işlem görüyordu.
And I looked like a genius because the Roadsters were all trading really well.
Şimdi ise hepsi yüz bin doların altında satılıyor gibi görünüyor.
Now they seem to all sell under a hundred.
Şu ana kadar kağıt üzerinde para kaybettiğimi düşündüğüm ilk araba bu.
So far, that's the first car that I think on paper I've lost money on.
Endişelenme dostum, değeri hala artabilir. Her neyse, bu markayı seviyorum. O yüzden bir Tesla'ya sahip olmak, onu yeniden satıp para kazanmaktan çok daha havalı olabilir. Herkesin kendi tercihi, değil mi? Bugün öğrendik ki yatırımlar sadece kağıt üzerinde değil, hissedebileceğiniz somut maddi şeyler de olabilirmiş. Bu benim tarzım, peyniri elimde tutmayı sadece bir yerlerde olduğunu bilmekten daha çok tercih ederim. Sonraki bölümlerimizi kaçırmayın ve bizimle birlikte gelişmeye devam edin.
Sonra görüşürüz ve unutmayın, hamsterlar güçtür, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için. Merhaba sevgili finans, kripto ve karlı her şeyin hayranları. Kendi adımıza çalışırken ve yeni girişimlere soyunurken satışları nasıl artırabileceğimizi merak ederiz. Çoğu kişi bunun tamamen şansa ve müşteri akışına bağlı olduğunu düşünür. Bu yüzden bugün satış uzmanlarının görüşlerini paylaştığı videoları topladım. Haydi başlayalım. Saatlik ücretimi neden bilmek istiyorsun?
Why do you want to know my hourly rate? Because I want to know where my eighteen thousand dollars is going.
Sanırım on sekiz bin dolarımın nereye gittiğini bilmek istiyorum. Bir dahi kibirli bir iş adamını nasıl alt ediyor izle.
Watch how this genius guy becomes Okay, so does that mean if I work less hours, I should charge you less?
Pekala, bu daha az saat çalışırsam daha az mı kazanacağım anlamına mı geliyor?
Yeah.
Evet. Yani bu saatleri aşarsam sizi daha fazla ücretlendirmem gerekecek.
So if I go over those hours, I should charge you more? Sure. Really? Okay, so you're saying to me, you value this logo taking longer rather than shorter.
Elbette. Gerçekten mi? Tamam. Yani bana bu logonun daha uzun süre sürmesini mi değerli bulduğunu söylüyorsun?
So it means if I just tell you it took me four months to work on it, you will now owe me thirty-six thousand dollars.
Yani bu şu anlama mı geliyor? Sana dört ay boyunca üzerinde çalıştığımı söylesem bana otuz altı bin dolar mı borçlu olacaksın? Bütçem dahilindeyse ve buna değdiğini düşünüyorsam evet.
If it's in my budget and it, I think you're worth it, but I would also ask, why would it take that long?
Ama bir logo yapmanın neden bu kadar uzun sürdüğünü de sorardım. Bunun için çok çaba harcayacağım.
I'm gonna put a lot of effort into it, but I could hire somebody else who would charge me the same rate, but do it quicker.
Ama aynı ücreti talep edip işimi daha hızlı yapacak başka birini de tutabilirim. Demek ki senin için zaman paradan daha değerli.
So you value time over money then?
Elbette.
Sure.
Bir iş insanı olarak öyle.
As a business person, So here's the deal.
O zaman anlaşma şu şekilde. Eğer şu anda senin için beş dakika içinde bir logo yapabilsem ve onu çok sevsen bu on sekizden daha mı az değerli olur?
If I could do a logo for you right now and you love it in five minutes, are you saying it's worth less than eighteen or is it worth more now?
Yoksa şimdi daha mı değerli olur?
Because I saved you a lot of time.
Çünkü sana çok zaman kazandırdım.
It's worth more. So charging by the hour punishes me for being good.
Daha değerli olmalı. Yani saatlik ücret almak iyi olduğum için bana kaybettiriyor. Zamanın para olduğu deyişi hiçbir zaman bu kadar net görünmemişti. Zamanınızı değerli kılın arkadaşlar. Unutmayın, eğer bir şeyde iyiyseniz onu asla bedava yapmayın. Bu yanakların nereden geldiğini sanıyorsunuz? Ancak zamana değer vermenin dışında başarıya ulaşmanın bir diğer anahtarı da çalışkanlıktır. Bir şirketin tepesine ulaşmak için şirket sahibinin varisi olmanız gerektiğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. İşte aksini kanıtlayan net bir örnek. Oğlum Daniel bu şirketin müdürü.
My son Daniel is the president of this company.
Ben C E O'yum.
I'm the C E O.
O en alt seviyede başladı.
He started at the bottom.
on altı yaşındayken merdiven boşluğunu boyamak zorunda kaldı.
When he was sixteen, he had to paint the stairwell 'cause he needed money for a car.
Çünkü bir araba için paraya ihtiyacı vardı ve ona bir boyacıya ödeyeceğimle aynı miktarda ödeme yaparak merdiven boşluğunu boyattım.
And I paid him what I would have paid a painter to paint the stairwell, which was overpaying him 'cause he sucked at painting.
Hatta bu boyama işinde kötü olduğu için fazla bir ücretti.
But anyway, I paid him by the job, and it took the poor guy forever 'cause he didn't know what he was doing.
Ama neyse, ona iş başına ödeme yaptım ve zavallı çocuk ne yaptığını bilmediği için bu iş sonsuza kadar sürdü.
But anyway, we finally got the stairwell painted, and he got the money for the car at sixteen years old.
Ama sonunda merdiven boşluğu boyandı ve o da on altı yaşında arabası için gereken parayı aldı.
But so he's been never been afraid of hard work. I've never been afraid of starting a Ramsey kid at the bottom. There's no silver spoons, right?
Yani o asla sıkı çalışmaktan korkmadı.
So then when he came out of college and decided to come here, he started in ad sales here.
Ben de hiçbir zaman bir Ramsey çocuğunu en alt seviyeden başlatmaktan korkmadım. Gümüş tepsi yok yani. Sonra üniversiteden mezun olduğunda ve buraya gelmeye karar verdiğinde burada reklam satışlarına başladı.
And he got paid the same commission that the other ad sales people got paid.
Ve diğer reklam satıcılarının aldığı aynı komisyonu aldı.
And the first year, he was the worst salesman we had. By the time he finished a couple of years later, he was the top revenue producer in the company.
İlk yıl bizim en kötü satışçımızdı. Ama birkaç yıl sonra şirketin en yüksek gelir üreteni oldu.
He learned his skill.
Yetenekler geliştirdi. İşte hayat dersi diye buna derim. Daniel'in nereden geldiğini çok iyi anlıyorum. Kendi yerime sahip olmak için ben de uzun ve sıkı çalıştım. Çoğunlukla kazı yapıyordum. Ama şimdi güzel bir yaşam sürüyorum. Kendinizi geliştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Sevdiğiniz şeyi seçin ve başarıya doğru ilerleyin.
Dolayısıyla hedeflere azimle koşmanın ve zamanınızı değerlendirmenin başarı için çok önemli olduğunu öğrendik. Ek olarak başarılı olma yolunda bir başka değerli video hazırladım. İzleyin. Hayatımı değiştiren şey geleceğimin asaletiydi.
The thing that changed my life was the mobility of my future. I looked out there in the future and I said, you know what?
Geleceğe baktım ve dedim ki bak ne diyeceğim, bu işte bu.
This is it. Never again will we borrow money.
Bir daha asla borç para almayacağım.
Never again is American Express gonna call my house and ask my wife why she would stay with a man that won't pay his bills.
American Express bir daha asla evimi arayıp karıma neden faturalarını ödemeyen bir adamla birlikte olduğunu sormayacak. Evet, bunu gerçekten yaptılar ve beni adeta delirttiler.
And yes, they did do that. And I was a very mad red.
Vay, bu gerçekten aydınlatıcıydı. İnsanların genellikle dramatik olaylar veya sıkıntılı durumlar sonrasında yaşamlarını değiştirdiklerini biliyorum. Söylemesi yapmaktan daha kolay ancak hepinize bu tür zorlu zamanları beklememenizi tavsiye ederim. Geleceği önden düşünün ve akıllıca yaklaşın. Bu süreci kolaylaştırmak için finans dünyasından daha fazla harika video ve tüyo toplamaya devam edeceğim. Bir sonraki bölümde görüşürüz ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için.